Öyle muhtaç durumdaki insanların sömürmek neymiş? Onların sağlığıyla, hayatıyla oynamak neymiş? Hepinize soracağım bunun hesabını. Merhaba dostlar. Şimdi bu videoda kullanacağım tabirler hakaret değildir. Hakaretse de geri iadedir. Çünkü bana kullanılan tabirleri kendilerine ileteceğim. Kim bunlar? Flex Taşeron firma sahibi Ahmet ve Emre. Bu ikisine. Bu sorumlu tiplere, bu beceriksizlere, bu uyuşuklara, bu lanlara, bu canımlara ben şimdi buradan tek tek ders vereceğim. Hukuki olarak bu sürecin peşini asla bırakmayacağım. Şimdi kısa kısa geçeceğim ki video uzamasın. Bu beceriksiz tipler bir sözleşme veriyor ve bu sözleşmeyle biz işe başlıyoruz devlete bildirip. Bu beceriksiz tipler bu sözleşmeyi dolduramadıkları için de bir ay ben orada zaman kaybettim. Geçiyorum bu kısmı. Düzelttirdim ben bunu ısrarlarımla. Gittim işe başladım. İşe başladım. Bana işe başlar başlamaz kıyafet vermesi lazım. Ayakkabı vermesi lazım. Bunları vermedi. Beyefendi unutmuş. Benim de haberim yok. Bilmiyorum. İş yerinden verecek zannediyorum. Sonra beni arıyor. Senin ayakkabın var mı? Yok. İş ayakkabısı. Tamam diyor. Biz sana göndereceğiz iş yerine. Pazartesi günü orada. Tamam diyorum ben de. Pazartesi gidiyorum ben. Yaklaşık yarım saat 45 dakika dışarıda bekliyorum. Niye? Benim oraya gideceğimi daha bu beceriksizler bildirmemişler. Ve netice itibariyle kayıtlarım yapıldı. Ondan sonra ben biraz gecikmeli de olsa gittim, işe başladım. Ve ayakkabı olmadığı için bir çelik aparat veriyorlar. Ayakkabınızın üzerine takıyorsunuz. Benim de ayakkabımın üzerine o çelik aparatı ben taktım, çalışmaya başladım. Yaklaşık bir 4 saat sonra ayaklarım iyice perişan oldu. Oradaki görevliye dedim ki bak benim ayaklarım mahvoldu. Bunları çıkartayım veya ben işi bırakayım. Yok dedi, devam et, bir şey olmaz, zaten az kalmış dedi. Biraz sonra bitecek zaten dedi. Olmasın ve 3 saat daha çalıştık. Tam şimdi hatırlamıyorum. Ondan sonra benim ayaklarım perişan oldu. Ayakkabım yırtıldı. Bakın o aparat sebebiyle ayakkabım yırtıldı. Sonra ben bunu tabii resimledim. Hepsini gönderdim ona. Dedim böyle böyle. Ayakkabı gelmedi. Ben ayaklarım perişan oldu. Mahvoldu. Yandı dedim. Sonra dedi ki yarın biz sana ayakkabıyı göndereceğiz. Tamam dedim. Yarın oldu. Ben 45 numara dememe rağmen 46 numara bir ayakkabı gönderdiler. Ve buradaki ucuzluk marketlerden birinden almışlar onu. Ve öyle ayakkabı adi ki altı böyle çukur çukur. Ayaklarım yine benim mahvolmaya devam etti. Ve bu süreçte ben ayaklarım için bir masaj makinesi aldım. Bir sürü merhemler aldım, kremler aldım ve özel yara bantları aldım, böyle kalın yara bantları aldım. Yani esnek, öyle söyleyeyim. Ve yaklaşık bu toplamda 150-200 liralık bir masrafım oldu benim. Ve ayakkabım yırtıldı. Sonra dedim ki bu sizin yeni verdiğiniz ayakkabı da hem büyük hem çok kötü. Benim ayağımı mahvediyor. Tabii bunu kabul etmedi adam. Biraz tartıştık. Bana dedi ki işten çık. Dedim ki çıkartabiliyorsan beni işten çıkart. Ben dedim dava yoluna gideceğim. Bu senin hakkındır. O da benim hakkımdır. Sen dedim benim sağlığımla oynadın. Ben bunun hesabını soracağım. Sonra geri vites yaptı. Neyse dedi ki ben yırtılan ayakkabının için sana 50 euro vereceğim. İşte diğer ayakkabı için de git dedi 50 euro ayakkabı alabilirsin, iş ayakkabısı. Tamam ben gittim aldım. Çünkü amacım ne benim? Çalışmak. Yani 2 yıldan beri oturuyorsan artık insan psikolojik olarak da bundan etkileniyor. Gittim. Ondan sonra işime devam ettim. Velhasıl sonra Bizim gece mesaisinin saati değişti. Saati değişince şöyle oluyor dostlar. Uzun uzun anlatmayayım. 4 saat uyuyarak çalışmak zorunda kalıyorsunuz. 4 saat. Niye? Çünkü geceleyin çalışıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz, oradan dil kursuna gidiyorsunuz. Dil kursundan geliyorsunuz buraya, köy yerine ve burada yatıyorsunuz. Tamı tamına 4 saat. Bunu istekleri gibi uzun uzun hesaplayabiliriz her şeyle beraber. Ben de bunu bildirince bana dedi ki geceleyin dedi geç kalmanın bir önemi yok. 2 saat daha uyu. Erken gidip oraya beklemenin de bir anlamı yok. Yeter ki 6 saat uyu senin dediğin gibi öyle gel dedi. Ben de tamam dedim. Aa, ne kadar insan evladı bunlarmış dedim. Ve bu şekilde devam ettim. Bu ayakkabının kötü olduğu için, benim ayaklarımı mahvettiği için bazı sağlık sorunlarım daha çıkmıştı. Nedir? Sen şimdi tam yere basamayınca beline de vuruyor bu. Niye? Yükleri kaldırırken çünkü. Hamallık yapıyorsun orada. Yükleri kaldırırken tam yere basamayınca beline de ağrı atıyor. Ve dizimi vurdum dengemi sağlayamadığım için. O ilk gün özellikle metale ve dirseğimi de aynı şekilde incittim. Ayın 15'ine 16'ya bağlayan gece çalışırken ben kötü rahatsızlandım. Bu sağ tarafım komple ağrımaya başladı. Nefes alırken bile nefesim kesiliyordu. Ben de gittim bunu şefe söyledim. Şef de dedi ki tamam çıkabilirsin. Peki dedim yani bunun bir belgesi şusu busu yok mu yani burada bir şey imzalamayacak mıyım? Yok dedi, sen dedi taşeron firmada olduğun için direkt gidebilirsin. Onlar sana gerekli işlemler yapacak dedi. Tamam dedim ben de. Sonra ben de o kadar güçsüz ve takatsiz kalmışım ki gittim mutfakta en azından biraz dinleneyim çünkü halim kalmadı artık yani perişan olmuşum ve ağrı çok fazla. Burkuldum, iki büktüm orada yattım. Kıpırdayamıyorum bile yani. Ondan sonra biraz kendime gelince bir saat veya 2 saat yalan olmasın. Kalktım gittim, üstüm başımı giydim, dışarı çıktım, trenle geleceğim. Beni aradı. Bu sorunlu tip, beceriksiz, uyuşuk lan ve canım Ahmet beni aradı. Aynen bu demin kullandığım kelimeleri kullanarak böyle lakayt lakayt konuşuyor. Ama bir göreceksin. Adam böyle yedi düvelin hakimi ya. O kadar kendinden emin, o kadar güçlü, kudret sahibi bir adam ki anlatamam sana. Öyle yani telefonda gülüyor. Ben de dinliyorum tabii. Anlat canım anlat. Anlattı anlattı. Bitince ben buna ağzının payını verdim. Ondan sonra hemen bir çark etti. Sonra neyse telefonu kapattım ben. Kapattım, bu ses göndermiş. Dedim ben ses dinlemiyorum, bana yaz. Sonra başladı takır takır yazmaya böyle. Ben de cevap veriyorum tabii. Ondan sonra beyefendi bu cesur, bu haşmet sahibi, bu güçlü kuvvetli, kudret sahibi arkadaş ne yaptı? Bütün mesajlarını sildi. Tabii sanki ben onların kaydını almamışım gibi. Bütün mesajları sildi. Ve orada beni işten attığını söylüyor. İşte bu hakaretlerle ve birkaç şey daha saydı. Şimdi hatırlamıyorum. Beni işten attığını söylüyor. Sakın diyor bir daha gitme. Sonra ben bu videoyu şimdi niye çekiyorum biliyor musun? Bana bugün mektup geldi. Diyor ki işe gitmediğiniz için işten çıkartılmışsınız. Bir, ben o gün rahatsızlandım. Sabaha karşı çıktım gittim doktora zaten rapor aldım. İki, sen aynı gün daha doktora gitmeden önce kalktın beni işten kovdun, işten attın. Ve bu nasıl bir utanmazlıktır?
Bu nasıl bir yalancılıktır? Kur'an'ı tabirle bu nasıl bir namussuzluktur? Bana söyler misiniz ya? Sizde hiç mi utanma, arlanma, şeref yok ya? Siz çünkü alışmışsınız. Buradaki azülleri, bu ilticacıları çalıştırıyorsunuz 3 kuruşa ve yapmadığınız hakaret kalmıyor. Ondan sonra kalkıyorsunuz bunları yapıyorsunuz. Kardeşim 1000 tane böyle daha burada ben video uzatmak istemiyorum. Olay olmuştur. Ya unuttuk, ya ne olmuş, bir şey olmaz. Çünkü niye? Adam senin mecbur olduğunu biliyor. Adam senin mecbur olduğunu biliyor yani. Orada çalışmak zorunda olduğunu biliyor. Bu yüzden bunları yapıyor. Ve maaşımı soruyorum. Diyorum ki 345 euro yattı bana. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir bakayım ben sana döneceğim diyor. Ve bir hafta geçmiş üzerinden hala bir bilgi yok. Sonra da Yusuf'la bana bilgi gönderiyor. Diyor ki biz onun maaşını sonra yatıracağız. Var mı böyle bir dünyaya? Ve en önemli konuya gelelim. Şimdi sen beni sağlık sigortası yapmadan çalıştıramazsın. Ben ilk gün gittiğimde bana sordu. Dedi ki sağlık sigortasını sen de yapabilirsin ben de yapabilirim ama biz yapalım dedi. Ben de tamam dedim. Buyurun yapın. Sonra benim böyle ayaklarım mahvolunca ben burada gittim. Eski sigortamla, devletin bana verdiği sigortayla tedavi olmak istedim. Dediler ki hayır, seni tedavi edemeyiz. Ben de devam dedim. Çünkü artık çalışıyorum ya. Başka bir sigortam var ya. Tamam dedim. Gittim. O sigortaya başvurdum. Yanımda Almanca bilen birisiyle. Doktor diyor ki senin bir sigortan yok. Sonra sigorta firmasını aradık. Sigorta firması diyor ki bize böyle bir kayıt başvurusu yapılmadı diyor. Bana sahte belge göndermiş. Bana sahte sigorta yapılmış gibi belge göndermiş. Sonra sigortamı ben kendim yaptım. Ben kendim yaptıktan sonra da tabii bu sigorta kağıdının çıkmasını bekliyorsun ki gidip tedavi olabilirsin. İşte o süreçte de ben bu diğer rahatsızlığı yaşadım ve sonrasında da adamlar beni işten attı. Yani anlayacağınız bunlar öyle uyanıklar ki Türkiye'de yaptıkları usulsüzlükleri, haksızlıkları ve Kur'an'ı tabirle namussuzlukları burada da yapmaya çalışıyorlar. Hukuksuzlukları burada da yapmaya çalışıyorlar. Ama ben orada olduğu gibi burada da hakkımı size asla bırakmayacağım. Mesele para meselesi değil. Mesele şerefli insanların şerefiyle, namusuyla, haysiyetiyle uğraşma meselesidir. Siz alışmışsınız çünkü insanları böyle ezmeye, alışmışsınız onları sömürmeye ama iş zora geldiği zaman da böyle kıvırmaya alışmışsınız. Bunların hesabını soracağım ve daha birçok mevzu var. Burada özellikle anlatmıyorum. Bunların hesabını tek tek size sorduracağım ve göreceksiniz bakalım ki el mi yaman, bey mi yaman.